Çocuklar.
Şemsiye. Aa! Aa!
Bakın size bir dakika bir dakika hemen öyle almak yok.
Ya ne yapacaksın?
Çocuklar, ben bir tane Süpermen'le sürpriz yumurta getirdim.
Evet, çok güzel benziyor zaten.
Şimdi bu Süpermen'le sürpriz yumurtayı ben saklayacağım.
Gerçekten.
Ama otuza kadar sayacağım.
Ama anne zor bir yere sakla.
Tamam, otuza kadar sayacağım. Kim bulursa o açacak, tamam mı?
Tamam. Beraber açalım. Beraber açacağız. Tamam mı?
Beraber mi açacaksın?
Evet.
Ama otuza kadar sayarsam bulamazsanız ben açacağım.
Hayır, beraber açalım. Hayır.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hadi saklıyorum. Çıkın bakalım. Kapıyı da kapattık. Acaba ben bunu nereye saklasam? Nereye saklasam çocuklar bulamasın. Aa, aklıma da hiçbir yer gelmiyor ya. Hiçbir yer gelmiyor. Bence ben buraya saklayayım. Belki çocuklar genelde buraya oturmuyorlar bu koltuğa. Buraya bakabilirler. Çocuklar hadi gelin.
Tamam.
Hadi bulun bakalım. Nerede acaba? Aa, orada yok ki. Süreniz başlıyor çocuklar. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki. Aa, Demir buldu.
Beraber açalım mı?
Hadi bakalım, yirmi iki saniyede buldunuz. Dur dur arkadaşlar. Demir sürpriz yumurtayı yirmi üç saniyede buldu. Hadi bakalım açalım o zaman. Hadi, acaba içinden ne çıkacak? Çok heyecanlıyız.
Meraklısı ya.
Acaba içinden neler çıkacak? Daha önce açtık mı biz bu sürpriz yumurtadan?
Hayır.
Açmadık mı? Aa, ben niye yanlış hatırlıyorum? O zaman daha çok önceden daha çok açtığımızı zannediyorum.
Dur dur. Dur dur şöyle açalım.
Aa, ne çıkacak? Çok heyecanlıyım. Ne çıktı? Bir tane lollipop mu? Bakayım Demir. Arkadaşlar bir tane lollipop çıktı. Gördüğünüz gibi kıpkırmızı çilekli lollipop. Başka ne var? Bakayım.
Yüzük ve şey var.
Yüzük mü?
Evet.
Aa, arkadaşlar yüzük çıkmış, bakar mısınız?
Bir de saat var. Aç.
Aa, Yüzüğe bakın. Bakayım.
Bir de saat var.
Bu da saatmiş. Kol saati çıkmış. Çok güzelmiş. Çok güzel bir kol saati.
Arkadaşlar çok güzel bir yüzük ve kol saati çıktı. Bir de çilekli şeker çıktı.
Evet. Aa, evet. Kol saati çok güzelmiş. Yeşilmiş rengi de değil mi?
Aynen.
Çok güzelmiş. Beren tak bakalım nasıl olacak?
Ben
Beren'e olabiliyor mu bileğin acaba? Yoksa küçük mü geliyor? Demir parmağına mı taktın yüzüğü?
Evet.
Oo, çok güzel olmuş.
Dur bak. Tam geliyor.
Bir göster bakalım Demir bize. Bir göster. Bak Demir'in parmağında arkadaşlar. Berencim bakayım.
Dur.
Beren de takmaya çalışıyor saatini şu an. Bir tane de şeker çıktı. Başka bir şey yok mu? Bu kadarcık mıymış?
Evet.
Ben daha başka bir şeyler olur diye düşünmüştüm.
Ben hamur hamur şekilleri falan çıkar falan zannediyordum.
Ben de şey bekliyordum. Dövme falan çıkar zannediyordum.
Aa doğru, ben de dövme falan şekerli şeker. Bir şeyler çok.
Arkadaşlar saati biz Demir Beren'in koluna taktık. Bakın saatimiz çok güzel oldu. Artık saatlere Beren bize söylersin değil mi?
Hayır söyleyemem.
Arkadaşlar biz sürpriz yumurtamızı açtık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Bye bye.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.